Teknoloji şirketleri, enflasyonun zirveye yakın olabileceği yönündeki verilerin ortasında tahvil yatırımcılarının 10 yıllık getirileri aşağı çekmesiyle beraber hisse senetlerinde kazançlara öncülük etti. Dün açıklanan Amerika üfe verisinin beklenti olan %1.1 artışın üzerinde %1.4 olarak açıklanması ise dikkat çeken veriler arasında yer aldı. Özellikle geçtiğimiz gün açıklanan tüfe verisinin beklentiye paralel geldiğini göz önünde bulundurursak, üfe verisinde yaşanan artış bir miktar çelişki yaratmış durumda. Biden, Amerika'nın 800 milyon dolarlık yeni bir askeri yardım paketiyle Ukrayna'ya sağladığı silahların boyutunu ve kapsamını genişleteceğini söyledi. Bu, ağır topçu sistemlerini, zırhlı personel taşıyıcılarını, topçu mermilerini ve ek helikopterleri içeriyor. Açıklama, ülkenin şimdiye kadar yaptığından daha yoğun bir taahhüt anlamına geliyor. Bilanço sezonunun resmen başladığı günde Amerika endeksleri günü pozitif şekilde sonlandırdı. Dow Jones %1.01, S&P 500 %1.12 ve Nasdaq %2.03 oranında değerlendi. Dow Jones endeksinde %1.65 ile sanayi en çok primlenen sektör olurken, petrolün tekrar yükselişe geçmesiyle birlikte enerji %1.57 ve ham madde %1.42 oranında değerlenerek dikkat çekti. JP Morgan tarafından beklentileri karşılamayan bilançonun etkisiyle finans yatay pozitif şekilde günü sonlandırarak en zayıf sektör olurken onu %0.76 ile sağlık takip etti. S&P 500 endeksinde ise takdirsel tüketim %2.51 ve IT %1.59 oranında değerlenerek en iyi performansı sergileyen sektörler olurken, altyapı ve finans sırasıyla %0.08 ve %0.17 oranında değer kaybederek günü negatif sonlandıran sektörler oldular. Sürpriz kararların alınma ihtimali bulunan Avrupa Merkez Bankası toplantısı öncesinde ise Avrupa endeksleri karışık seyretti. Eurostoxx ve DAX endeksleri sırasıyla %0.09 ve %0.34 oranında değer kaybederken FTSE 100 endeksi %0.05 oranında değerlendi. FTSE 100 endeksinde enerji ve IT %0.62 oranında değerlenerek en çok primlenen sektörler olurken, takdirsel tüketim %0.49, altyapı %0.3 ve finans %0.27 oranında değer kaybederek en kötü performansı sergileyen sektörler oldular. DAX endeksinde ise sadece %1.43 oranında değerlenen iletişim servisleri ve %0.38 oranında primlenen sağlık günü pozitif sonlandırmayı başarırken, gayrimenkul sektörü %2.33 oranında kayıp yaşayarak dikkat çekti. Dün açıklanan veriler arasında İngiltere tüfe verisi beklenti olan %0.8'in üzerinde %1.1 artış gösterirken, Çin ticaret dengesi beklentilerin oldukça üzerinde 47.38 milyar dolar fazla verdi. Amerika tüfe verisi ise beklenti olan %1.1'in üzerinde %1.4 oranında artarken, haftalık mortgage başvuruları düşüş tarafında ivme kaybederek %1.3 oranında azaldı. Bugün piyasalar, Avrupa Birliği Merkez Bankası toplantısının yanı sıra Amerika perakende satışları, ilk işsizlik başvuruları, işletme envanterleri ve Michigan Üniversitesi tüketici duyarlılığını takip edecekler.
Dolar endeksinde seansın ilk saatlerinde yükseliş izlense de kapanışa doğru 99.83 seviyelerine kadar düşüş yaşandı. G10 para birimlerinden sterlin dolara karşı %0.85 değer kazanırken Kanada doları da %0.6 primlendi. Kanada Merkez Bankası beklenti dahilinde politika faizinde 50 baz puan artışa giderken faiz artışlarının devam edeceği sinyalini verdi. Yeni Zelanda doları ise %0.86 değer kaybetti. Bugünkü ECB toplantısı öncesinde 1.08 desteğinden alım gören Euro dolar 1.0894'e kadar yükseldi. Kapanış 1.0885 seviyelerinde yapıldı. Spot altın yükselişine dün de devam etti. %0.5 primlenen değerli metalde en yüksek 1981 dolar seviyesi test edildi. 14 günlük RSI 62 seviyesine gelirken gümüş %1.4 primlenerek altının yükselişine öncülük etti. Amerika tüfe verisinden sonra dün üfe verilerinin tahminlerin oldukça üzerinde gelmesine karşılık Amerika tahvil getirilerindeki düşüş devam etti. 10 yıllık kıymet getirisi %2.71 seviyesine gerilerken gün içinde getirinin %2.64 seviyesine kadar gevşediği görüldü. 10 yıllık kıymet getirisindeki 1 puanlık gevşemeye karşılık 2 yıllık kıymet getirisi 4 puan gevşedi ve %2.37 seviyesine düştü. Bu kıymetin getirisinde de gün içinde %2.27'ye kadar düşüş izlendi. 2 yıllık 30 yıllık getiri makası 5 baz puan yükseldi ve getiri eğrisinde dikleşme görüldü. Almanya 10 yıllık tahvil getirisi 2.4 baz puan düşüşle %0.76'ya geldi. Fransa yaklaşık 4 baz puan düşüşle %1.26'dan fiyatlandı. İngiltere'de ise 10 yıllık kıymet %1.80 seviyesinde yatay kaldı. Türkiye Eurobondlarında ise alıcılı bir gün geçirildi. Özellikle kısa tarafta yerli desteğinin devam ettiği görüldü. 5 yıllık CDS ise 587 seviyesine geriledi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.